Yeniden herkese merhaba arkadaşlar. Benim sürüşüm devam ediyor. Evet, şu anda 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 30 geliyor mu? Geliyor. Alçalmış. Araba gelse çarpabilir yani. Çünkü uzaktan gelirken aşağıdan takip ediyor. <laughs> Gel. Evet, DJI Neo'nun takip modu, arkadan takip modunu böyle test ediyoruz. Gel bakalım. Neo gel bakalım Neo. Beni takip et. Arayı açmayalım. Gücenirim bak. Geliyor. Neo geliyor. Neo. Başta bir mücadele verdiği için 72. Vallahi geliyor. Bayağı geriden takip ediyor. 25-30 metre aram var şu anda DJI Neo'yla. Yani 20 metre rahat var da belki de fazladır. Beni gene de takip ediyor. Uzaktan da olsa takibini yapıyor, sürdürüyor yani. Evet, şimdi Kaynarca köyüne gireceğim. Hadi bakalım. Gelmiyor. Tamam, yavaş gideceğim dostum. Merak etme, yavaş gideceğim. Bir yerde bayağı bir mola verdim.
Gel bakalım Nio. Nio beğendin mi buraları? Nio dur bir şey söyleyeceğim. Gel. Bana çarpma ha. Heh. Nio buraları beğendin mi? Güzel mi buralar? Sevdin mi? Senle hep buralarda gezelim mi böyle? Tamam okey tamam. Tamam tamam. Gel. Anlaştık. Buraları ben de seviyorum zaten. Buralara alış Nio. Bundan sonra bol bol buralara geleceksin benimle birlikte. Çünkü ben hep buralarda takılıyorum dostum. Ha, ama çok şanslısın ha. Buralarda böyle temiz hava alıyorsun. Geziyorsun benimle birlikte. Bak çok şanslısın gerçekten, kıymetini bil. Her drone'a nasip olmaz buralara gelmek Nio. Evet, frenler ısınınca ötmeyi kesiyorlar. Soğuyunca freni de biliyorlar biraz. Ötüyorlar. Evet, ne tarafa gitsem? Hadi gelin buradan gidelim. Geze geze. Nio arayı açmayalım. Nio bas gaza. Bas gaza. Yetiş bana. Hadi bakayım. Gel. Engel mi algılıyorsun oralarda? Ne yapıyorsun? Frenliyorsun, bir şeyler yapıyorsun orada ama. <laughs> Anlamıyorum ya. Gel bakalım gel. Arayı açmayalım. Uzaklaşma benden. Aferin gel. Takip et beni. Yo artık sen benim yol arkadaşım oldun dostum. Ben keseceğim, sen beni kaydedeceksin. Sen benim havadaki gözüm olacaksın. Arkamdaki gözüm olacaksın. Beni takip edeceksin. Gözünü benden ayırmayacaksın Nio. Anlaşıldı mı? Hadi bakayım. Aferin. Ayazmadı. Ayazmadı.
Manzaraları güzel çek diyor. Görüntüler güzel olsun. İnsanlar güzel bir görüntü alsınlar. Diyor bak burada kedi var bak. Bak burada kedi var, bunu da çek. Aferin gel. Kaynarca Mesire alanının girişi, hoş geldiniz diyor. İşletmemiz alkolsüzdür. Burası Kaynarca Mesire alanıymış. Hatta durağın adı bile Kaynarca Mesire alanı. Gel diyor gel. Gelsene oğlum, niye duruyorsun oralarda? <laughs> Allah Allah. Evet, 7,5 dakika oldu hemen hemen. %36 şarj kaldı. Zaten %94, %95'te çekiyormuş burada. %8'den aşağı düşme diyelim. Güzel. Kaynarca'ya hoş geldiniz, hoş bulduk. Hoppa. Evet, burada mezarlık varmış. Allah hepinize rahmet etsin, mekanınız cennet olsun. Geliyor musun? 30. Bakayım ne yapacağım. 30. <laughs> Takip ediyor ya. Evet. Şimdi Kaynarca Spor Kulübü'ymüş burası. Kaynarca Köyü Merkez Camii. Ben bunu yukarıdan geliyorum. Tabii aynen. Normalde ben yukarıdan şöyle geliyorum. Sonra oradan düz devam ediyorum. Gel.
Gel Nio, gel. Gel oğlum gel. %20 şarjı kaldı. 9,5 dakikadır kayıtta. Bir de bu yollarda çok araba da geçmediği için böyle kayıtlar için ve scooter gezileri için de bu yollar çok güzel. %10'a kadar düşüreceğim bunu da. O da 11 dakikalık falan görüntü demek. Ondan sonra bataryasını değiştireceğim.
Low battery. Return to home promptly.
%15 mi? Evet arkadaşlar, şimdi batarya değiştireceğim. Sonra devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz gezimize. Hadi gel bakalım. Kaynarca köyündeyiz. Bugün hava serin düne göre. Buralar bayağı soğuk gibi. Sisli bir hava var. Köpekler de bu ne diyorlar? Var. Şuradan şöyle yavaşça geçeceğim. Tekerler de kurusun. Heh. Köpek de uyuz oldu bana şu anda ha. Drone da var ya, bir de ses yapıyor ya. <laughs> Gel bakalım diyor, gel.
Buralar hep yokuş çünkü hep yokuş çıkacağım yukarı kadar. Sıkıntı yok ya. Çıkarız her türlü yokuşu. Aziz Allah. Zaten bomboş yol ya. Niye kendimi hep kenara atıyorsun? Bayağı Gel gel. Gel lan. Çok geride kaldın oğlum, gel. Gel arayı açmayalım gel. Zaten yokuş çıkıyorum, yetişirsin bana, yavaşladım hadi. Eko moddayım, dimdik rampa çıkıyorum şu anda. Şu anda rahat takip edersin tabii, yavaş gidiyorum ya. Burası bayağı bir dik yokuş ya. Vallahi. Arabanın arkasında köpek var. Transportörün. Bakayım ne yapacak. Dostum gördün mü? Bak. <laughs> Bu ne lan diyor köpek. <laughs> Köpek de bakıyor, hala bakıyor. Beni gördü, bir de arkadan drone geldi ya arabadan. Yeşil Vadi Sokak.
Neo bak ileride solda kedi var. Kaçıyor. Sol taraftan Hocaoğlu Mahallesi'ne gidiyor. Bir kere girmiştim buraya. Kaynarca yolu burası. Dere boyu sokağı Kalkandere. Buradan Hocaoğlu Mahallesi'ne gidiyor. Bir kere girmiştim. Burası da Kalkandere Mahallesi'ne gidiyor. Kalkandere Mahallesi. Gel Neo, arayı açmayalım gel. Gel oğlum. Şu anda da rampa aşağı iniyor. Önden takibi ayarladım. Aslında bu geziyi şu anki sürüşü önden takip modunda yapacaktım da önden takip edemiyor. Bir süre sonra yana geçiyor, sonra arkaya atıyor kendini. Yani arkadan takip kadar sağlıklı çalışmıyor önden takip arkadaş. Yani direction track modu follow modu kadar sağlıklı çalışmıyor. O yüzden buradan DJI yetkililerine sesleniyorum. Bu modu da daha kullanışlı hale getirin.
Yürürken falan olabilir belki. Hani böyle vlog çekimlerinde ama gerçi adamlar da ona göre yapmışlardır. Şimdi benim scooter'la böyle bir mod deneyeceğimi nereden bilsinler? O da var yani. Burada bir köpek var ama umarım sıkıntı yapmaz. 100 oldu şu an, anladım. Kulakları dikti. <laughs> Yola çıktı, havlıyor arkamdan şu anda. <laughs> Ne oldu? Kenara geçeyim de araba geliyor. Arabalar geliyor, arabalar geliyor. Fındıkkale otobüsü. Yolcu indiriyor herhalde. Ya indiriyor ya bindiriyor. Gel bakalım. Mio. Ne kadar şarjım kaldı? Hadi şu arabalar da. Otobüs de tam yerinde duruyor. Neyse şunlar bir geçsin. Evet gel. Evet, Riva yoluna çıktık. 23 ile gidiyorum şu anda. 25 yapayım. Evet, şu anda 24. 25. Şu anda 25 ile gidiyorum. Ama Mio için çok sağlıklı değil bu. Çünkü alçaldı. Yukarıda kaldı. Dikkat edin, drone'umu ezmeyin. Bu yol çok tehlikeli. Burada bu işi yapmamam lazım aslında ama. Neyse şu Acar İstanbul'un girişine kadar gideyim bari de. Yavaş yavaş. Orada zaten kaydı bitireceğim.
Evet. Gel dostum, şurada kaydı bitirelim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.